Tabii yani 2010'dan önce de Avrupa Birliği tarafından Yunanistan'a verilen kredilere, yardımlara, hibelere bakıldığında gerçekten Yunanistan'ın çok böyle ayrıcalıklı, belki hiç hak etmediği ekonomik göstergelerle, evet, yani hak etmediği bir şekilde Euro bölgesine, Avrupa Birliği'ne alındığı için hani bu işin çok kolay olduğunu düşündü.
İşte onun için şımarık çocuğu Avrupa Birliği'nin diyorlar.
Dolayısıyla ki Avrupa Birliği içerisinde de maalesef böyle bir ayrıcalıklı, şımarık bir durumu yıllarca devam etti.
Evet.
Ve bugün gelinen noktada belki 2010'daki, yani çünkü yine iflas noktasına gelmişti. 5 yıl sonra aynı noktaya geldik. Fakat buraya gelinen nokta itibariyle de yapılan referandum sonucu Yunanistan'ın hayır demesi gerçekten çok ilginç bir duruma da bize götürüyor. Yani ilginç bir durum var çünkü borcunu ödeyemeyen Yunanistan ya da verilen yardımlara rağmen toparlanamayan ekonomi Yunanistan ekonomisi. Bugün referandumda hayır çıkması hani bir demokrasinin zaferi olarak dile getiren de yine Yunanistan. Kime karşı?
Yok, bizde de öyle değerlendirmeler var.
Evet, hayır ki evet, yani kime karşı zafer, kime karşı demokrasinin zaferi gerçekten hani bu büyük bir soru işaretleri olan bir süreç.
Bugün günlük gazetelere bir bakarsanız enteresan bir yaklaşım. Evet.
Çünkü bugün mesela Yunanistan'ın hayır demesi, Yunanistan'ın bir noktada Euro bölgesi için, Euro için bir çıkış noktasına geldiğini de gösteriyor.
Gösteriyor.
Aksi bir durum. Yani Yunanistan hem yıllarca şımarık bir durumu vardı. İşte her şeye rağmen yardım aldı, hibe aldı. Olmayan ekonomisiyle işte verilen yardımlarla belki borcunu ödeyebildi ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle Yunanistan'ın 320 milyar euroluk bir borcu var ve bu borcun bir şekilde de ödenmesi gerekiyor. Borcu veren ya da işte bu parayı veren alacaklı ülkeler diyorlar ki ya çok borcunuz var, işte borcunuzu ödeme durumunuz yok, işte ödeme kapasiteniz yok. Dolayısıyla bu noktadan sonra bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Ve Yunanistan'da diyor ki her halükarda siz bu borcu ödemem konusunda bana yardımcı olmanız gerekiyor.
Evet.
Ya da bu borcu ödemem için sizin borcu bir kısım borcu silmeniz, kalan kısmını da işte 15 yıllık, 20 yıllık süre içerisinde benim bu borcu ödememem gerekiyor. Dolayısıyla 20 yıl sonra yani şartlar düzelirse zaman Allah kerim ve 20 yıl sonra belki yani param olursa üretirsem, satarsam sizin borcunuzu öderim deniliyor.
Zamana yayalım, Allah kerim. <laughs> Evet.
Fakat Şöyle bir de garip bir durum var. Yunanistan'ın şu anda bu 320 milyar dolarlık borcunun yaklaşık 200 milyarı Euro bölgesine dahil olan ülkeler, Avrupa Birliği'ne dahil olan ülkeler, Almanya'sı, Fransa'sı, İtalya'sı, Portekiz neyse.
Evet.
Dolayısıyla bu ülkeler de yani vazgeçecek durumları yok.
Vazgeçecekler mi bundan?
Yani belki IMF'nin alacağı var, işte Avrupa Merkez Bankası'nın var ama ağırlıklı olarak maalesef Euro bölgesine dahil ülkeler ve bu ülkeler de kolay değil yani.
Evet.
Bu ülke mesela İtalya'dan bahsediyoruz. Yani 40 milyar küsür İtalya'nın alacağı var. İtalya'nın da yani özellikle Güney Avrupa ülkelerinin borç gayri safi milli hasıla oranına bakıldığında bugün Yunanistan'ın esas sorunu nedir?
Evet.
Borcun hem miktarı yüksek hem de gayri safi milli hasıla içerisindeki payı %170 civarlarında. Hani belki karşılaştırma yaparsak bizim oranımız %30 civarlarında. Avrupa Birliği Maastricht kriterleri %60 ve altında olması gerekiyor. %170'ten bahsediyoruz Yunan için.
Evet.
%130, %140 civarlarında İtalya'nın bir oranı var. İtalya bu alacağından vazgeçer mi? Vazgeçemez. Yani tüm
Çünkü onun da ekonomisi sorunlu. Tabii.
sorunlu yüksek miktarlarda borcu var. Borcun gayri safi milli hasıla içerisindeki payı var ve
Peki Çipras neye güveniyor o zaman Erdal Bey?
valla Çipras şöyle, Çipras yani önünde iki tane alternatif var. Yani yarın masaya gittiğinde işte halkım diyor ki işte yani bu kemer sıkmaya hayır diyor. Dolayısıyla bu referandum kararıyla ben masaya geldim. Biz kemer sıkmayı bir şekilde reddediyoruz denilerek masaya oturacak ve burada bunu kabul edecek olan Euro bölgesinin şöyle bir durum var. Yani Yunanistan ne yaparsa yapsın, işte bu paraları yiyorsa, harcıyorsa, yani sonuçta Avrupa Birliği ülkeleri bunu ödeyecekse, yani öyle ödeme durum varsa Avrupa Birliği ülkelerinde de buna karşı bir eleştiri yoksa, yani bunu kabulleniyorsa maalesef bu durum devam edecektir. Yani bu durum çok da rasyonel durmuyor bakıldığında.
Evet.
Yani Almanya'daki seçmen bunu kabul eder mi?
Peki
Fransa'daki seçmen bunu kabul eder mi? Çünkü sonuçta Almanya'nın parası, Fransa'nın parası, İtalya'nın parası, yani Euro bölgesi ülkelerin büyük.
İtalya'nın parası. Bu biraz şeye benziyor. Hani bilmiyorum doğru bir <laughs> benzetme olacak mı ama birine borç verirsiniz. Ondan sonra o borcu istemek sizin için zul hale gelir. Ararsınız, karşı taraf telefona çıkmaz. Bir de ondan sonra ne oluyor kardeşim, ödeyeceğiz borcunu der. Biraz böyle kızdır bastır olayı.
Fakat Yunanistan, hayır, Yunanistan borcunu da ödemiyor yani ödemek istemiyor ve
İstemiyor. Peki yani Avrupa Birliği'nin Yunanistan'a bir mecburiyeti var mı?
bu belli bir noktaya kadar hani Avrupa Birliği'nin dağılmaması konusunda ya da Avrupa Birliği konusunda şüphelerin oluşmaması adına Avrupa Birliği para birimi Euro ile ilgili şu anda mevcut sıkıntılar var. Bu sıkıntıların ayyuka çıkmaması adına bir şekilde belki hani bunu tolere edebildi. 2010 yılından beri bunu yapıyor.
Ve gelinen nokta itibariyle Avrupa Birliği zaten yapılan açıklamalara bakılınca da dünkü hani hayır, eğer hayır çıkarsa bundan sonraki süreçte Avrupa Birliği'nin çok fazla yapabileceği bir şey olamayacağı, ancak işte Euro bölgesinden çıkmayla bunun eşit olacağı ya da artık yeni bir ulusal para birimiyle Yunanistan'ın kendi başına kalacağı, dolayısıyla hani yeni para birimiyle bundan sonra hayatını sürdürebilecek konusunda açıkçası Euro bölgesinde hani etkili ağızlar tarafından dile getirilen bir durum var, bir süreç var.
Evet.
Belki de yani Avrupa Birliği de diyecek ki artık yeter kardeşim, yani borcunu da ödemiyorsun, bu borcu ödeme konusunda da kemer sıkmayla ilgili, standby'larla ilgili çok fazla bir niyetin yok. Ha buyur, sen bunu yapamadığına göre artık kendi başına bu borcunu ödemen gerekecek ya da bu ödemesi konusunda da Euro'dan çıkabilirsin.
Evet.
Kendi ulusal para biriminle baş başasın. Bundan sonra kendi kararını kendin verebilirsin. Yani belki de o noktaya gidebilir yani.
Enteresan, evet.